Belki bunu dinlerken şu anda uçağa doğru yürüyorsunuz ya da çoktan koltuğunuza oturdunuz. Nerede olduğunuz fark etmez. Bu an biraz stresli hissettirebilir. Tamamen normal. Endişelenmenize hiç gerek yok. Endişelerinizle başa çıkmanıza yardımcı olmak için hep burada olacağım. Yeni bir ortamda olmak, bilinmeyen bir deneyimi yaşamak bedenimizin doğal bir stres tepkisi vermesine neden olur. Kalp atışlarımız hızlanabilir. Avuçlarımız terleyebilir ya da hafif bir huzursuzluk içimizde yükselebilir. Bu bedenimizin bir adaptasyon tepkisidir. Yeni bir yere adapte olma tepkisi aslında. Doğal ve geçici bir durum. Uzun süre bu şekilde kalamaz zaten. Ancak bu hisleri yanlış yorumlarsanız, kalp atışlarınız vesaire, stresiniz artabilir. Panikleyebilirsiniz. Şunu unutmayın. Her ne kadar yoğun hissetseniz bile bu his gelir ve geçer. Vücudunuz bir süre sonra kendini doğal olarak sakinleştirecektir. Zihniniz orayı felaketleştirse bile bir süre sonra yatışma moduna geçecektir.